Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Günlük Kutsal Kitap İncelemesi programı, Kutsal Yazıların yeni bir bölümüne katılan bütün izleyicilerimizi sevgiyle kucaklıyorum. Bugün Eski Ahit'in üçüncü kitabı Levililerin incelemesine devam ediyoruz. Eğer bu bizi ilk seyretmenizse ve önceki bölümlere göz atmak isterseniz sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hristiyanlık inancına dair herhangi bir sorunuz varsa bizi arayabilirsiniz. Ayrıca aralarda ekranda çıkan telefon numarasıyla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Levililerin on ikinci bölümünde kalmıştık. Lütfen kutsal kitaplarınızı açıp incelememizde bize eşlik edin. Başlamadan önce konuğumuz Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konuklarımızı da unutmayalım. Sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, Levililerin on birinci bölümünde insanların uzak durması gereken temiz sayılan ve kirli sayılan hayvanlardan, temiz sayılan ve kirli sayılan balıklardan, temiz sayılan ve kirli sayılan kuşlardan ve sürüngenlerden bahsettik. on ikinci bölüme geldiğimizde yorum gerektiren bir konu görüyoruz. on ikinci bölümün ana konusu nedir?
on ikinci bölüm, sanki bizi sadece yediğimizin ve dokunduğumuzun kirletmeyeceğini söylemek istiyormuş gibi. Kötü ama gerçek bir haber de veriyor. İnsanoğlu kirli doğar.
Kirlilik içinizde.
Kirlilik onun içinde ve birçok ayet farklı yollarla da olsa bu düşünceyi doğruluyor. Anne karnından günahkar mı? Evet, evet. Nedenli hain olduğunuzu biliyorum. Doğuştan isyankar olduğunuz biliniyor. Bir isyankar. Bu yetmezmiş gibi bir de günahkar doğmak, öyle mi? Evet. Nitekim suç içinde doğdum ben.
Günah içinde annem bana hamile kaldı. Bu da yetmezmiş gibi bir de kirli mi doğduk? Evet, işte bu bölümden öğrendiklerimiz bunlar. Yani kirli olmak, insanoğlunun dışarıdan aldığı yabancı bir şey değil. Markos'un yedinci bölümünü okuduğumuzda, Mesih kirliliğin insanın yüreğinden geldiğini söylüyor. İşte bu yüzden vücuda dışarıdan girenler yerine yürekten çıkanların bizi kirlettiğini söylüyor.
Şu anda anlattıklarınız ve anlatacaklarınız muhtemelen insanın saflığını savunanları pek cezbetmeyecektir. Ve ayrıca mutlak çürüme diye bir şey de yoktur. Kutsal kitabın insanın mutlak çürüme ve mutlak saflık sorunu hakkında ne kelam ettiğini ve eğer bu öğretiyi bırakırsak kutsal kitaptaki diğer hakikatleri nasıl tahrip ettiğimizi bilmek isterim.
İnsan gururlu doğası sebebiyle günahkar, murdar ve isyankar olduğunu kabullenmek istemez. İşte bu yüzden Tanrı'nın ona söyledikleri Kain'i hoşnut etmiş miydi? Hayır, hayır. Günah mirasımızı inkar edenlere yazıklar olsun. Vay onların haline. Çünkü Kain'in yolundan gittiler.
Kain'in yolu.
Ben iyiyim, evet. Babam günah işledi ama ben işlemedim. Tanrı'yla benim aramda bu demektir. Beni kendin gibi sandın. Aslında Tanrı bunu yapmak isterdi ama sen katil ve suçlusun. Aynı şekilde mükemmel ve saf olduğunu iddia eden insan da öyle. Nerede bu iyilik? Havari Pavlus bunun için ne diyor? İçimde, yani benliğimde iyi bir şey bulunmadığını biliyorum. Gördüğünüz gibi içinde kusurların ya da murdarlığın olduğunu söylemiyor. İçinde iyi bir şey yok. Söylediği şey bu.
İyi olduğunu reddediyor.
Hem de sert bir şekilde.
Yani insan kirlidir.
Evet.
İnsan içinde kirli sayılanlarla doğar. Davut'un dediği gibi nitekim suç içinde doğdum ben. Günah içinde annem bana hamile kaldı. Kirlilik hayatın her alanında ortaya çıkıyor.
Doğru.
Tamam. Şimdi bir ayet okuyup bir soruyla dönmek istiyorum. on ikinci bölümden. Rab Musa'ya şöyle buyurdu. İsrail halkına de ki, bir kadın hamile kalıp erkek çocuk doğurursa tıpkı adet gördüğü günlerde olduğu gibi yedi gün boyunca kirli sayılacaktır. Çocuk sekizinci gün sünnet edilmeli. Kadın kanamasından paklanmak için otuz üç gün bekleyecek. Pak sayılması için geçmesi gereken bu günler doluncaya dek kutsal bir şeye dokunmayacak. Tapınağa girmeyecek. Ancak kız çocuğu doğurursa adet gördüğü günler gibi iki hafta kirli sayılacaktır. Kanamasından paklanmak için altmış altı gün bekleyecektir. Erkek ya da kız çocuk doğuran kadının temiz sayılması için geçmesi gereken günler dolunca yakmalık sunu olarak bir yaşında bir kuzu, günah sunusu olarak bir güvercin ya da bir kumru getirip buluşma çadırının giriş bölümünde kahine verecektir. Kahin bunu Rabbin huzurunda sunacak ve kadını arıtacak. Böylece kadın kanamasından temizlenmiş sayılacak.
Erkek ya da kız doğuran kadınla ilgili yasa budur. Eğer kadının kuzu alacak gücü yoksa biri yakmalık sunu, öbürü günah sunusu olmak üzere iki kumru ya da iki güvercin yavrusu getirecek. Kahin kadını arıtacak ve kadın temiz sayılacaktır. Yusuf kardeş, bu bölüm kısa ama yine de bir kadının erkek çocuk doğurunca kirli sayılması ve bu sürenin kız çocuk doğumunda iki katına çıkması durumu bazıları için biraz şaşırtıcı olabilir. Kadının doğum sonrası kirli sayılması durumu ne anlama geliyor Yusuf kardeş ve neden kız çocuğu doğumunda bu süre iki katına çıkıyor?
Bu bölümden kirli sayılmanın doğuştan geldiğini bize fark ettirilmek istendiğini çıkarabiliyoruz. İnsan dünyaya geldiğinde en yakını olan annesi, eğer doğan çocuk erkekse kırk gün, kızsa seksen gün boyunca kirli sayılmaktadır. Şimdi bu bölümün kastı demiş olduğun gibi insanın doğuştan beri kirli olmasıyla bizi şaşırtması. Ee, kutsal kitaptan da bunu anlayabiliyoruz, evet. Mesela, Yaratılış'ın altıncı bölümünde şöyle deniyor: Rab baktı, yeryüzünde yaşayan insanın yaptığı kötülük çok, aklı fikri hep kötülükte. Tanrı Nuh'a, insanlığa son vereceğim dedi. İnsanlık kelimesini fark ettiniz mi? Bütün insanlık hep, aklı fikri, hiç istisna yok. Yani insanlık bütün insanların akılları fikirleri hep kötülükte. Nerede, nasıl ve ne zaman iyilik bekleyelim?
Ama neden kadının kız çocuk doğurduğunda iki katı kirli sayıldığını öğrenmemiz gerekiyor bizim. Buyurun.
Aslında bu konu birçok alimin kafasını meşgul etmiş bir meseledir ama bence en tatmin edici yorumlama şudur. Kadın bir kız çocuğu dünyaya getirdiği zaman aslında bir kaynağı doğuruyor.
Başka bir kaynağı ki bu rahimdir.
Başka bir üreme kaynağın, rahim. Yani bu kadın başka çocuklar da hayata getirecek. İşte bu yüzden erkek çocuk doğumunda sadece kırk günken dünyaya bir kadın daha getirildiğinden ve bu kadının da evlatları olacağından, annenin, annenin kirlilik süresi artmaktadır. Benim alimlerin düşüncelerinden anladığım şey budur. Erkeklerin daha saf olması değil. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Kadının diğer insanları dünyaya getirmesinden ve insanın katiyen kirli olmasındandır. Evet.
Bunu hala dini bir safa olarak açıklıyoruz ve Adem'in insanlığından bahsediyor.
Evet.
İnsan, Adem'in soyundan olması nedeniyle, bir bedenden doğmuş olması nedeniyle Kirli sayılır.
Evet.
Evet.
Doğru.
Erkek, kadın fark etmeksizin insan kirli sayılır. Bundan sonra çarmıha gerilmiş Mesih'in öğretisinden ve kadınla erkeği mirasta ve mevkide nasıl eşit hale getirdiğini konuşacağız.
Evet. Ama siz Tanrı sayesinde Mesih İsa'dasınız. O bizim için tanrısal bilgelik, doğruluk, kutsallık ve kurtuluş oldu.
Aradan sonra konuklarımızdan soru alacağız.
Günah içinde annem bana hamile kaldı, doğuştan isyankar olduğunuz biliniyor diye ayetler olmasına rağmen neden çocuk yerine anne arınmaya ihtiyaç duyuyor?
Buyurun.
Bu bize Tanrı kelamının azametini ve kutsal kitabın ihtişamını gösteriyor. Nasıl mı? Şöyle ki bu bölümün sonunu yedinci ayete gelirsek şöyle buyruluyor. Kahin bunu Rabbin huzurunda sunacak. Buraya dikkat. Ve kadını arıtacak, çocuğu değil. Böylece kadın kanamasından temizlenmiş sayılacak. Tamam, bölümün sonunu okuyalım. sekizinci ayet, kahin kadını arıtacak ve kadın temiz sayılacaktır.
Kadın.
Yine çocuğu yerine kadını. Çünkü bu bölümü dikte eden ve ilham veren Tanrı'nın bilgeliğidir. Onun düşüncesinde kadının soyunun bilgeliğine göre onun kirlilikle alakası olması imkansızdır.
Kadının soyu.
Kadının soyu yani İsa Mesih'tir. Meryem Ana'nın güzel haberler alışını kutsal kitapta şöyle anlatıyor. Kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. İşte bu yüzden kırk günün ardından Meryem Ana arınma günlerini tamamladı ve sunu sundu. Luka iki yazıldığı gibi okumak istiyorum. Kutsal kitabın bu çok önemli bölümünde bize ne anlatılmak istendiğini görmekteyiz. Burada şöyle buyruluyor. Musa'nın yasasına göre arınma günlerinin bitiminde Luka ikinci bölüm yirmi ikinci ayeti okuyoruz. Musa'nın yasasına göre arınma günlerinin bitiminde Yusuf'la Meryem çocuğu Rab'be adamak için Yeruşalim'e götürdüler. Ve aslında o Mezmurlar yirmi ikinci bölümde yazıldığı gibi ana rahminden beri Tanrım sensin. Nitekim Rabbin yasasında ilk doğan her erkek çocuk Rab'be adanmış sayılacak diye yazılmıştır. Ve Mesih de kelimenin her manasıyla Rab'be adanmıştı. Ayrıca Rabbin yasasında buyurulduğu gibi kurban olarak bir çift kumru ya da iki güvercin yavrusu sunacaklardı. Demek istediğim şu, kadının temiz sayılması için geçmesi gereken günler dolunca Levililer on ikinci bölümde yazıldığı gibi kadının temiz sayılması ve kadını arıtacak.
Evet.
Burada yine çocuğu paklamak gibi bir ifade de yok çünkü o zaten bütün insanlığı paklayandır.
Evet. Yusuf kardeş, bu bölümde konuştuğumuz gibi gördük ki kirlilik sadece dışımızda değil, aynı zamanda içimizde.
Evet.
Ve bu bütün insanlığın mutlak çürüme olgusunu doğrular nitelikte.
Evet. Evet.
Ademoğulları ve Adem'in soyundan gelen her insan günahkardır.
Doğru.
Hepsi saptı. Tümü yararsız oldu. İyilik eden yok. Tek kişi bile.
Evet.
Ama dünyaya gelen bir kişiden bahsetmiştiniz ve bu kişinin kirli olmasının imkanı olmadığını, çünkü içinde hiçbir günah olmadığını söylemiştiniz.
Evet. Doğru.
O kutsal, suçsuz, lekesizdir. Yani doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Mesih'in insaniyetinin mükemmelliğine biraz daha ışık tutar mısınız? Mesih nasıl doğdu? Mesih bize nasıl geldi? Mesih'in günahsız olması neden önemli? Mesih'in kusursuz insaniyeti konusu, onun yaşamı, eseri, ölümü ve dirilişinde esas özellik nedir?
Yani şimdi en önemli özelliklerinden birinden, yani bakireden doğumdan bahsediyorsun. Bu mucizevi bir konu değil. Beklediğimiz gibi Tanrı kadirdir ve günahla hiçbir ilişiği yoktur. Kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Kutsal sıfatı Tanrı'dan başka hiç kimse için kullanılamaz.
Evet.
Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek.
Tanrı oğlu.
Yani Mesih kutsaldı ve bunu doğrulayan fazlasıyla şahit var. Mesela Pavlus, Petrus ve Yahya. Petrus ilk mektubunun ikinci bölümünde ne demişti? O günah işlemedi. Ağzından hileli söz çıkmadı. Evet. Aziz Pavlus, her iki Korintlilerin beşinci bölümlerinde ve İbraniler ikinci ve dördüncü bölümlerinde Mesih hakkında ne buyuruyor? Şöyle denmiş, günahı bilmeyen ve her alanda bizim gibi denenmiş ama günah işlememiştir.
Evet.
Yahya şöyle buyuruyor, Mesih'in günahları kaldırmak için ortaya çıktığını ve kendisinde günah olmadığını bilirsiniz. Bir alim İbranilerdeki o ayeti ki bence haklı şekilde şöyle açıklıyor. Günah düşmemesinin nedeni nefsine uymamasından değildir ama velakin onun nefsinin günahsız olmasındandır. Bu ne anlama geliyor peki? Eğer arzularım beni yönlendiriyorsa ve kandırılmışsam nefsime uymuş olurum. Hiç kimse bu nefsin Tanrı'dan kaynaklı olduğunu söyleyemez.
Doğru.
Çünkü Tanrı kötülükle ayartılamadığı gibi kendisi de kimseyi ayartmaz. Ama başka bir husus daha var. Şöyle buyruluyor, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın.
Denemeler.
Mesih etrafındakilerle sınanıyordu ama hiç içindekilerle nefsi sınanmadı.
Evet.
Neden? Çünkü kutsal. Şöyle buyuruyor, bu dünyanın egemeni geliyor.
Evet.
Onun benim üzerimde hiçbir yetkisi yoktur.
Doğru. Onun hiçbir yetkisi yoktur.
Doğru.
Yani Mesih'in Kutsal mahiyeti ve onun kusursuz insaniyeti onun insanoğlundan farklı olduğunu ispat eder nitelikte.
Doğru.
Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek.
Kesinlikle.
Ayrıca vaftizde sessiz kaldı ve diğerleri gibi günah çıkarmadı, diğerleri gibi olmadığını ispatladı. Tanrı katından bu insanın saf, lekesiz ve diğer vaftiz edilenlere benzemediğini söyleyen bir kanıt geldi. Sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum.
İşte ikinci insan ifadesinin anlamı budur. Bu ifadenin bazen insanların kafasını karıştırabildiğini biliyoruz. Son Adem, ondan başka Adem olmadığı anlamına gelir. Mesih'in son insan yerine ikinci insan diye anıldığını unutmayalım. Ama ne demek bu ikinci insan? Başka bir tür. Bütün insanlar birebir aynıdır. Nuh Adem'e benzer, Davut da Nuh'a benzer, e hepsi aynı.
Evet.
Ama diğerlerinden tamamen farklı ikinci bir insan var. Nasıl mı farklıdır? İçinde hiç günah yok.
Doğru. Yusuf kardeş, bu bölümde Adem oğullarının içindeki kirliliğe tanıklık ettik.
Evet.
Ayrıca Tanrı oğlunun dünyaya geldiğindeki azametini ve bizden tamamen farklı ikinci insanı öğrendik.
Evet.
Günahsız. Bize Tanrı oğlunun bu dünyada yaşadığı yoksulluğu anlatan iki ayet var.
Evet.
Ve Meryem Ana'nın paklanmak için sunu vermeye giderkenki yoksulluğunu unutmayalım. yedinci ve sekizinci ayetlerde Meryem Ana'yı görebiliyoruz. Zengin olmadığını nasıl gösterdi, ne sundu bize hatırlatabilir misiniz?
Kuzu sunması gerekiyordu. Şahsen dindar bir Yahudi olan Meryem'in kuzu sunmak istediğini ama bunun için gücünün yetmediğini düşünmekteyim. Bazı insanlar bilgilerin daha gelmediğini, varıp altın getirmiş olsalardı onun çoktan bir kuzu sunmuş olacağını söyler. Ama sunusu fakir sunusuydu.
Evet, doğru.
Sonda şöyle buyruluyor. Eğer kadının kuzu alacak gücü yoksa kuzu alamıyor mu? Peki kim bu? Doğduğunda, doğduğunda kalacak yeri olmadığı için ahırda kalmak zorunda olan büyük insan. Meryem'in sunusu fakirlerin sunusuyla aynıydı. Ama bunun hakkında iki şey söylemem gerekiyor. Birincisi, Tanrı oğlunun yaşadığı bu yoksulluk kendi seçimidir. Kendi seçimi.
Evet.
O fakir değildi.
Bizler için seçti.
Evet, Rabbimiz İsa Mesih'in lütfunu bilirsiniz. Onun yoksulluğuyla siz zengin olasınız diye, zengin olduğu halde sizin uğrunuza yoksul oldu.
Evet.
Bizler uğruna, bizlerin zenginliği için fakirliği seçen Mesih'e şükran duyalım. İkinci olarak, söylemek istediğim şudur. Tarihin başından sonuna kadar adanmış hiçbir şey, Tanrı'yı kutsal oğlunun Meryem Ana'dan doğumunu müjdelemek için sunulan bu iki kumru ya da iki güvercin yavrusu kadar hoşnut etmemiştir. Bunu çok açık bir şekilde burada görebiliyoruz. Yani daha önceleri birçok kurbanlar sunulmuştu.
Ama bu güzel kokuyu alınca bu küçük sunu Tanrı'nın çok hoşuna gitmiştir. Bu açıkça belli. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu sunuyu sunan kahin, önünde duran bu çocuğun kim olduğunun farkında mıydı? Meryem Ana'nın uğruna sunu sunduğu. Kahin bu kişinin kim olduğunu biliyor muydu peki? Tanrı'ya şükür bizler bunu biliyoruz. Sadece şu anda da bilmiyoruz. Bizim yerimize çarmıha gerildiğinde de bunu biliyorduk. Bu hayattan sonsuza kadar onunla bağlantılı olmaktan çok mutluyuz.
Teşekkür ederim. Aradan sonra konuklarımızdan soru alacağız.
Kadın eğer kız çocuk dünyaya getirirse erkek çocuktan iki hafta daha fazla süreyle kirli sayıldığını gördük. Acaba Tanrı kadınları erkeklerden daha mı aşağı görüyor?
Buyurun.
Aslında Kutsal Kitabı Yaratılış'ın birinci bölümünden başlayarak okuduğumuz zaman, daha girişinde şöyle yazıldığını görüyoruz. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Eski ahitte bazı noktalara değiniliyor ama her şeyin yerli yerine geldiği yeni ahitten iki tane e, ayet okumam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Birincisi, birinci Korintlilerin on birinci bölümünde, diğeri ise Galatyalılar dördüncü bölümde. Evet, birinci Korintliler on birinci bölümde ne görüyoruz? Şöyle buyruluyor: ne var ki Rab'de ne kadın erkekten ne de erkek kadından bağımsızdır. Kutsal kitabın erkek ve kadın ayrımı yapmadığı burada çok açık şekilde görülüyor.
Kadın erkekten aşağı bir konumda değil, tam tersi bir durum da söz konusu değil.
Evet. Galatyalılar üçüncü bölüm yirmi altıncı ayette şöyle buyruluyor. Çünkü Mesih İsa'ya iman ettiğiniz için hepiniz Tanrı'nın oğullarısınız. Vaftizde Mesih'le birleşenlerinizin hepsi Mesih'i giyindi. Artık ne Yahudi ne Grek. Tabii ki eski ahitte Yahudi ve Grek vardı. Ama bu durum yeni düzenin başlangıcına kadar geçerli olan bedensel kurallardır. Ama kemal olan geldi, nurlar içinde Mesih geldi.
Bu ilahi bir gerçek.
İlahi gerçek bize artık ne Yahudi ne Grek, ne köle ne özgür ayrımı var diyor. Biri köle, biri özgür olabilir. İnsanlar farklı şekilde bakabilir ama Tanrı'nın gözünde ne köle ne özgür, ne erkek ne dişi ayrımı vardır. Burada erkek ve kadın arasında hiçbir ayrım olmadığını rahatça görebiliyoruz. Hepiniz Mesih İsa'da birsiniz. Günümüzde Tanrı'nın Yahudi ile Grek, köle ile özgür, zenginle fakir, erkekle kadın arasında hiçbir ayrım gözetmediğini birinci Korintliler on bir ve Galatyalılar üçten daha açıkça anlatacak bir şey düşünemiyorum doğrusu. Dünyada böyle farklılaştırılıyoruz ama Tanrı önünde Mesih'e imanla bu farklılıklar ortadan kayboluyor.
Umarım bu insanı kirli yapanın Tanrı olmadığıyla alakalı sorulara cevap verir. Erkek ya da kadın.
Evet.
İnsan masum bir canlı olarak yaratılmadı.
Doğru.
Tanrı bu kirli, bu temiz de demedi.
Evet.
Ama insan kendi kendini bu kirlilik durumuna soktu.
Doğru.
Bu kirli ve günahkar yolu seçen Adem'le olan ilişki yüzünden bütün insanoğlu bu kirliliği paylaşıyor. Ayrıca Tanrı yeni bir tür, bambaşka bir önder olan Mesih'i gönderdi. Mesih'in kişiliğine adandığımda özgür oluyorum, haklılık ve aklanmışlık kazanıyorum.
Evet.
Adem'le olmak bana kirlilik kazandırdı.
Doğru.
Ama Mesih'e kendimi adayarak saadet ve aklanmışlık kazandım.
Doğru.
Adem'in yolunda biri diğerinden daha kirli olabilir. Herkes kirli. Ama Mesih'le doğruluk, saflık ve aklanmışlık olarak eşitiz. Yani Mesih'le Hristiyanlık bize kadın ve erkek fark etmeksizin ebedi mirasımızda, kaderde ve Tanrı önünde eşitlik sunuyor.
Evet. Evet.
Evet. Yusuf kardeş, aileleri, toplumları ve cemaatleri için bir nimet olan faziletli kadınları bana biraz hatırlatabilir misiniz? Özellikle Yeni Ahit'teki. Az önce kız çocuk doğurup kirlenen bir kadını okuduk veya dinledik. Yani kirliliğe sebebiyet veren bir kız çocuk var. Yeni Ahit'te etrafındaki herkese bir lütuf olan kadınlardan bize bahseder misiniz? Bize biraz anlatın lütfen.
Eski Ahit'ten başlamak istiyorum. Eski Ahit'te Meryem peygamberi ve Yargıç Debora'yı görebiliyoruz. Onlar Tanrı'ya inananlara bir lütuftu. Mika altıncı bölümde sana öncülük etsinler diye Musa'yı, Harun'u, Meryem'i ben gönderdim diyecek kadar hem de o herkesi eşit görür. Büyük Musa'yı, Büyük Harun'u ve Meryem'i aynı seviyede görüyor. Ayrıca Yargıç Debora hakkında yazılmış harika bir ezgiye sahip. Yeni Ahit'te birçok erdemli kadın görüyoruz. Mesela İncil'de havarilere müjdeyi veren Magdalalı Meryem var.
Evet.
Mesih dirildikten sonra ilk kez Magdalalı Meryem'e görünmüş, sonra o da havarilere dirilişi müjdelemiş. Lazarus'un kız kardeşi Meryem'i Mesih şöyle övmekte. Bu müjde dünyanın neresinde duyurulursa bu kadının yaptığı da onun anılması için anlatılacak. Elçilerin işlerine baktığımızda hakkında her zaman iyilik yapıp yoksullara yardım ederdi diye bahsedilen Tabita'yı görüyoruz. Pavlus'un misyonerliğinde bile ona hizmet eden kadınlara rastlamaktayız. Örneğin Kenherne'deki kilisede hizmet veren Phoebe, Evodia ve Pavlus'un benimle emek veren dediği Sintihi gibi. Yani Kutsal İncil bize İsa Mesih'in görkemini yaymak için uğraş vermiş birçok erdemli kadını anlatmaktadır ve bu kadınların cennet krallığının kapısında durduklarında ödüllendirileceklerinden emin olabilirsiniz.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Şimdi konuklarımızla değerlendirelim.
Kadının doğum sonrasında arınmaya ihtiyacı olduğunu ama doğan çocukta böyle bir şey söz konusu olmadığını, çünkü günahsız doğacak olan Mesih'in temizlenmeye ihtiyacı olmadığını gördük.
Luka ikide Meryem Ana'nın doğacak Tanrı oğlu için iki kumru ya da iki güvercin yavrusu sunduğunu, Levililer on ikide bunun yoksullar için olan bir sunu olduğunu, Tanrı'nın bizler uğruna yoksul olmayı seçtiğini ve bizim onun yoksulluğuyla zenginleştiğimizi gördük.
Teşekkür ederim.
İnsanın kirli doğduğunu ve kirliliğin insanın içinde olduğunu öğrendik. Doğuştan isyankar olduğunuz biliniyor. Nitekim suç içinde doğdum ben. Günah içinde annem bana hamile kaldı. Ama Tanrı katına ait, günah nedir bilmeyen başka biri var. Günah işlememiş, günahsız biri.
Teşekkürler. Rab sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Ben teşekkür ederim.
Rab sizi korusun. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde insanlığın aşağı ve kirli olduğunu ve Adem'in soyundan gelen herkesin bu kirliliği içlerinde tuttuklarını öğrendik. Davut şöyle feryat etti. Nitekim suç içinde doğdum ben. Günah içinde annem bana hamile kaldı ve böylece Mesih kadının soyu gelene kadar kadın erkek fark etmeksizin insanlığın içinde barınan kirliliği gördük. O bize farklı bir şekilde geldi. O dünyaya kutsal olarak geldi. Yaşam ondaydı ve yaşam insanların ışığıydı. Adını İmmanuel koyacak. İmmanuel dilimizde Tanrı bizimle demektir. O bize nasıl geldi? Tanrı'nın meleğinin dediği gibi. Kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Bu dünyada günahsız yaşamış tek kişi. O hiç günah işlemedi. İçinde günah yoktu. O günah nedir bilmezdi. O günahsızdı. Ama çarmıha gittiğinde üzerine günah serildi. Yine de Rab hepimizin cezasını ona yükledi. Kusursuz insaniyeti onu çarmıha gerilmek için uygun kıldı. Mükemmel kurban. O zararsız ve saftı. Aynı zamanda bu bölümde Mesih'in yoksulluğunu da gördük. Gönüllü yoksulluk, Tanrı'nın lütfuyla. Aslında zengin olan Mesih bu dünyada yoksul bir insan olarak yaşadı. İsa peygamber günahların kurtarıcısı. Sevgili izleyici, cenneti bulabilirsin. Mesih'e imanla bu kirlilikten korunabilirsin. Mesih'in eserine kendini emanet edip onu kabul edersen Tanrı katında saflığın tadını çıkarabilir ve Mesih'in içindeki tanrısal dürüstlüğü benimseyebilirsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.